İyi akşamlar dostlar. otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihinde sabahleyin sekizi kırk yedi geçe kamuyu aydınlatma platformuna arkadaşlar pay alım satım bildirimi geldi. Hatta hisse bugün içerisinde arkadaşlar bakın devre bile kesti. Haber dünle ilgili ama demek ki hissede bir ufak bir sıkıntı oluşmaya başladı mı acaba diye düşünmeden edemiyoruz. Şirketin hakim ortağı arkadaşlar hisse sattı. bir milyon altı yüz elli bin adet ki hisse de arkadaşlar bakın Mayıs ayının ortasında yaklaşık otuz liralardan şu anda altmış sekiz lira kırk kuruşu arkadaşlar görmüş ki hani kapanışı bu şekilde yapmış ama baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş lira yirmi beş kuruşu bile görmüş. Yani neredeyse yüzde yüz otuz civarında bir artış var yaklaşık olarak da yedi sekiz ayda. Burada tabii acaba patronlar ya daha doğrusu hakim ortak tepeden mi satıyor arkadaşlar? Tepe olup olmadığını bilmiyoruz ama yani adam bir milyon altı yüz elli bin adet sattığına göre ki elinde yüz on yedi milyon adet varmış. yüzde birini falan satmış gözüküyor arkadaşlar. Hatta yüzde birinden fazla yüzde bir buçuğun civarında satmış gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Çünkü yani ciddi bir rakam aslında. Satan kim hemen onu söyleyelim. Bor Holding Anonim Şirketi. Yani bunun hakim ortağı yüzde altmış dokuz nokta otuz beşine sahipmiş ki yüzde altmış sekiz küsürlere düşmüş. Ee, kaç adet? bir milyon altı yüz elli bin adet ve altmış dokuz lira altmış yedi kuruştan dün satmış gözüküyor ki dün yetmiş liralarda görmüştü arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Biraz dikkatli olmakta fayda var dediğimiz gibi arkadaşlar. altı yedi ayda yüzde yüz otuzun üzerine bir artış sergilemiş. otuz küsürlerden yetmiş iki lira kadar çıkmış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.